Umut orada. Her şey yolunda yani. Aslı da gitmiş.
Ya sen yaparsın da kötü olur mu zaten?
Herhalde yani kesinlikle öyle.
O zaman bizim düğün organizasyonunu da yaparsın.
Sen hemen düğün yapalım derdindesin galiba.
Yo yani benim bir derdim yok da. Sanki böyle bizim biraz acelemiz varmış gibi gelmişti.
Yo yani. Daha dün bir bugün iki ya. Yani ben kendi düğünüme özenerek hazırlanmak isterim o yüzden. Sonra terzi kendi söküğünü dikemedi demesinler.
Ah, kim gelmiş?
Detoks kampına gidiyorum. 3 gün yokum.
Yarın sabah gitseydin akşam kanalın daveti var ya.
Bana ne Rüzgar? Otur evinde kızına bak. Zaten orada da çok sevilmiyorsun. Bay bay aşkım.
Melis bir saniye. Olsun. Olsun. Ne yapalım? Bilerek yapıyor ya. Resmen bilerek yapıyor yani. Değil mi?
Evet, birkaç saatliğine bize bıraksak.
Size mi?
Ha, annem bakar işte ne olacak?
Sönmez abla. Bakar mısın ya?
Niye bakmasın canım? Bir sürü çocuk büyütmüş. Alışkın o.
Ha, diyorsun Kıvılcım'ın çocuklarına o kadar baktı, biraz da benimkine baksın. Cici anne olacaksın ya.
Cici anne ne ya?
Cici anne işte biz şimdi yani evlenirsek onun cici annesi oluyorsun sen.
Ha. Ya ben Alev olsam, böyle abla falan bile demese bana mesela.
Duydun mu Zeyno?
Tamam Alev.
Ya şuna bakın. Çok zeki değil mi ama ya? Bak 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 bak.